Merhaba arkadaşlar, bir yeni videomda tekrar beraberiz. Bu videomda sizlere elimde görmüş olduğunuz gibi Samsung'un S3 modeli, yani 9300 modeli normal S3'ü bulunmakta. Şimdiki videomda sizlere göstermek, anlatmak istediğim S3'e nasıl full sistem yedeği, İmei yedeği alınacağını göstereceğim. Tabii ki cihazımızda root mevcut. Cihazımız rootlu. Rootsuz cihazlarda işe yaramayacaktır. Aynı zamanda TWRP Recovery yüklü. Yani gelişmiş recovery yüklü cihazımızda. Hemen anlatıma geçeyim. Cihazımızı kapatıyoruz. Şimdi root'u bilmeyen arkadaşlar root nedir diye soracak olursa lütfen Google'dan araştırın diyeceğim. Çünkü zira cihazınızda kalıcı hasarlara yol açabilirsiniz. Kullanmasını bilmezsiniz ve garantisi geri dönüşü olmayan bir kısır döngüye girersiniz. Garanti de kabul etmemekte. Bu yüzden cihazınızı rootlamadan önce lütfen araştırın diyeceğim. Hemen cihazı kapattık. Tabi ses açma tuşu, home tuşu ve power tuşlarını aynı anda kullanarak recovery'e ulaşacağım. Elimi güç tuşundan çekiyorum. Ses açma ve home tuşuna halen basılı tutuyorum. Görmüş olduğunuz gibi. TWRP Recovery'nin çıkmasını bekleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi TWRP Recovery ilgili penceremiz açıldı. Normal S3'te bu TWRP Recovery yok arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Hani bilmeyen arkadaşlar çünkü soracaktır. Hani bende farklı çıkıyor bilmem ne. Size eğer cihazınızda root yoksa ve TWRP Recovery yüklememişseniz siz de fabrikanın yüklemiş olduğu stock recovery var. Onunla bu yedeği almanız mümkün değildir. Sadece onunla format atabilirsiniz. Bunun da altını çizelim. İlk sırada yükleme bölümü, format bölümü, backup yani yedek alma bölümü, almış olduğumuz yedeği kurma bölümü şurası. Burada izinler var. Burada ayarlar, gelişmiş ayarlar ve burada sistem yeniden başlat gibi şeyler var. Sistem recovery, power, download moda geçmesi adına ilgili penceremiz alana giriyor. Hemen buradan backup diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yakınlaştırayım, kafanız karışmasın. FS yani İmei yedeğimiz, FS klasörünün yedeğini alıyor. Bu nerede lazım oluyor? Custom Recovery kurduğumuzda yanlışlıkla yani kurulan dosyada sıkıntı varsa ya da cihazınız ne bileyim o kurduğunuz ROM'la uyumlu değilse eğer veyahut da farklı yollarla İmei atılmışsa İmei numaranız uçuyor. Yani bilinmeyen İmei oluyor ve şebekeniz çekmiyor. Bundan dolayı kesinlikle altını çizerek söylüyorum. FS yedeğinizi almayı unutmayın ve hatta bilgisayarınıza dahi bu almış olduğunuz bütün yedekleri bir yedeğini de bilgisayarınıza atın. Hafıza kartına da atmanızı tavsiye ederim.
Zira cihazda kalırsa herhangi bir formatla silinebilir. Bunu belirteyim. Şu cache, yani dosyalarınızın şeyleri, uzantıları, bunu isterseniz işaretleyin, isterseniz işaretlemeyin. Data, kurmuş olduğunuz dataların, oyunların, programların içinde bulundurduğu 763 MB'lık bir kısım. Sistem ise telefonun orijinal sistemi. Bu bot da telefonun açmayla açılıp kapanması ile ilgili alakalı bir yer. Yani cihazın boot etmesi, açılması adına falan. Şimdi burada bize şurada diyor ki Select Storage, yani buradan hafıza seçmemizi istiyor bize. İçinde hafıza kartı varsa hafıza kartını, USB OTG takılıysa, yani sonradan bu flash bellekler var. Telefonlarla uyum sağlayan hem bilgisayara hem telefona olan USB bellekler var, flash bellekler. OTG özelliği desteklemekte cihaz, onu söylüyor bize. Onu takıyoruz, ona da yedek alabiliriz. Yani OTG'den kastım, hemen size bir örneğini de göstereyim arkadaşlar. Elimde bir tane var. Şöyle hem telefon için aynı zamanda bilgisayarda da kullanabiliyoruz. Çift taraflı. OTG'den kastettiği şey bu. Ama hafıza kartı varsa hafıza kartına, eğer OTG takmak istiyorsanız USB OTG'ye, ben şimdilik benim flash bellekte olduğu için sadece cihaz hafızasını alacağım burada. Internal Storage deyip OK diyeceğim ve şunu çekeceğim. Şu anda full sistem yedeğini, sistem, İmei, recovery, işte boot olsun, hepsinin şu anda yedeğini almakta. Atıyorum cihazın başına herhangi bir sıkıntı geldiğinde Custom ROM kurduğumuzda cihaz açılmazsa, sıkıntı olursa ya da burada önemli bilgilerimiz varsa erişemiyorsak bu almış olduğumuz backup'ı tekrar cihaza restore edip, yani tekrardan kurup kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Yani şu anda cihazı formatlamadan önceki hali nasılsa aynı şekilde mesajlarım olsun, rehber olsun, arama kaydı, uygulamalar, işte oyunlar, aklınıza ne geliyorsa hepsi kaldığı yerden devam edecek. Kurulumu yaparsanız, eğer almış olduğunuz yedeği silmezseniz ve daha sonra geri dönmek isterseniz her şey kaldığı yerden devam edecek. Bu yüzden yedek almanızı şiddetle tavsiye ederim. Yedek almamın sebebi nedir arkadaşlar? Onu da bahsettiğim gibi işte Custom ROM kuracağım biraz sonra. Bir sonra onun için de ayrıca bir video çekeceğim. Bu kuracağım Custom ROM'da sıkıntı olursa, eğer cihaz açılmazsa ya da herhangi bir sıkıntı olursa şu anki orijinal haline geri dönmek adına şu yedeği alıyorum.
Burada bize göstermekte Backing Up FS İmei yedeğini almış, botun yedeğini almış ve sistem yedeğini almış, çayçının yedeğini almış. Fazla bir şey kalmadı, çok az kaldı. Yedek tamamlanacak. Şimdi bu videodan sonra cihazıma, yani Samsung S3'e CM China Mont 13 yükleyeceğim. Yani Android 6 yazılımını yükleyeceğim, Custom ROM'unu. Bunun da videosunu çekeceğim zaten sizlere. Bilmiyorum bakayım Android 6'da nasıl cihaz stabil, daha mı stabil, akıcı, onu hep beraber göreceğiz. CM13 acaba tam anlamıyla S3'te uyum sağlayacak mı? Hep beraber göreceğiz. Önemli bir konu ise arkadaşlar, bunu başta söylemem gerekiyordu. Özür dilerim, aklıma şimdi geldi. Bataryanız, yani şarjınız en az %40'ın üzerinde olması gerekiyor. Sebebi ise şu: eğer şarjınız düşük ise bu işlemleri yaparken ya da ROM atarken, bu tür şeyleri yaparken cihaz kapanırsa bir daha açamayabilirsiniz ya da çok zor açarsınız. Tamirciye götürmeniz gerekir, telefoncuya. Kendiniz yapamazsanız bu da size bir hayli masraflı olur diyebilirim. Çünkü bataryanızın en az %40 %50'nin üzerinde olmasına dikkat edin. Aksi takdirde cihazınızda kalıcı hasarlara neden olabilir eğer cihaz kapanırsa işlem sırasında. Buradan geri diyor, sistemi yeniden başlat diyor. Şu anda yedeğimizi aldı. Hemen şu dokunmatik tuşlarla geri çıkalım. Bakınız, diyelim ki oldu ki ROM'u kuramadım, sıkıntı oldu. Bir başka yazılıma geçemedim. Cihaz açılmadı ama recovery'yi açtık ve eski haline dönmek istiyoruz. Hemen buradan gelip restore ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada tarih var. İkinci ayın 27'si. Daha önceki şeyim, benim almış olduğum yedeğim. Şu anda 3. ayın 6'sındayız. Burada tarihe göre almış olduğumuz yedeği görüyorsunuz. Buna basıp buradan şunu çekersem almış olduğum yedeği komple tekrardan cihaza kuracaktır. Anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Burada yedeği almış bulunmaktayız. Birazdan bir sonraki videoma geçeceğim. Bunda da cihaza CM13, yani China Mont 13 yazılımını yükleyeceğim. Android 6'ya yükselteceğim 4.4.2'den. Bunu da söyleyeyim.
Arkadaşlar, sorularınızı yorumlar kısmında alabilirim. Hepsine titizlikle cevap vereceğim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Twitter hesabım da var. Oradan da takibini yapabilirsiniz. Açıklama kısmında kanal hakkındaki bilgilerimi görürsünüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.